Я ищу тебя, но пропадаешь все равно. Каждый день ищу мгновенья, я играю в казино. Я люблю.
Çay için. Çay sağlıktır.
Oturmaya mı geldik ayol?
Yoğurtlu ayran.
I found peace in your violence. Can't show me there's no point in trying. I'm at one, and I've been silent for too long.
Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah, olamam Jimmy, giyemem slim fit. Bu bebeler trippy, bakma sen de trip trip. Yeah, şişeden sipi.
I'm your girl, I'm your girl, I'm your mama. Come on boy, don't be shy, don't want drama. I'm your girl, I'm your girl, belladonna, sexy mama.
Крымстан на бокал стал, сам рифмы писал, дабы ты плясал, гнал Ниссан и нас не бросал, кулаки счесал, партизан метлу привязал.
Beni artık sevmiyormuş.
Kafaya bak.
Nasıl oldu birden soğudun, utanma Anlat bileyim, gözlerime son bir kez bak.
Bak.
Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Benden uzak ol.
Ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo.
Peki telefonu ilk açtığımızda ne deriz? Hadi sakinleş biraz da.
Telefonu açar açmaz. Alo. Aa, bu bir insan ister.